Evet, offroad yapıyoruz şu anda. Aa, don.
Ya bu ne?
Don.
Don bildiğin.
Sinyalimizi verdik. Kilitte yaktın arabamı diye. Donunuza sahip çıkın. Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Çünkü bugün gerçekten efsane bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yankı'ya gerçekten çok büyük bir sürpriz yapacağım. Yani büyük, yani araba büyük, biz büyüğüz, Kosifler büyük. Gerçekten büyük bir sürpriz arkadaşlar.
Hem de çok ne zamandır istediği bir şey.
Aynen öyle. Ne zamandır istediği bir şey.
Heves ettiği.
Bir de bana söyleyemiyordu, annesine söylüyormuş. Hani işte bu anne beni senin arabanı kullanabilir miyim? Tabii siz başta da gördünüz bunu. O yüzden söylüyorum. Yankı'ya bugün arkamda görmüş olduğunuz hayvanı, yani Rex'i kullandıracağım arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz, Yankı'yı okul çıkışı alacağız. Hem de okul çıkışı sürprizi olacak. Okuldan alacağız. Boş bir araziye gideceğiz ve orada her türlü güvenlik tedbirlerini alarak tabii ki de Yankı'ya Rex'i sürdüreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Ne?
Bu ne?
Ne bileyim kızım ne? Ne o? Aa, don.
Ya bu ne?
Don.
Don bildiğin. <laughs> Bildiğin don var. Ne işi var burada?
Ne bileyim kızım, kasanın üzerinde kalmış işte.
Kalmış derken?
Kosif.
Kalmış.
Nereden kalma yani?
Ya tamam, ben bunu bayağıdır biliyorum aslında da iki üç gündür, hatta
Çalıştırıyor mu? Nerede?
He.
Instagram'da da atmışım.
Çalıştırıyor musun arabayı?
İzlemedin mi kızım storylerimden?
Kosif.
Hayır görmedim ben story falan. E neden gezdiriyorsun birkaç gün oldu da?
Don bildiğin. Kızım ne, ben ellemem ona, el alemin donu.
Niye bunu?
Arkadaşlar donunuza sahip çıkın. Benimle ne alakası var ya? Kim attı oğlum bu donu?
Çok saçma.
Ama burada üç gündür gitmiyor. Ben ellemiyorum. Kasadan düşmüyor arkadaşlar. Instagram'dan beni takip edenler biliyordur. Bunu paylaşmıştım arkadaşlar. Sabah spordan çıktım, bir baktım arabanın arkasında don var.
Nereden uçtu acaba? Bir yerden uçmuş belli yani.
Ne bileyim.
Tamam alma bırak, donumu izleyeceğiz.
Almayacağım kızım ben onu.
Tamam alma o zaman kalsın.
Al Ömer, inanmıyorlardır don olduğunu. Al çeksene kardeşim benim yukarıdan. Al gösterdim, al don, bildiğin don. Ben ellemem ona el alemin donunu. Nasıl atayım abi?
Tamam elleme.
Kendi düşerse düşer, arabayı yıkatmıyorum kaç gündür havalar yağışlı diye. Yıkandığı gün gider atarlar orada.
Hayret, nasıl düşmemiş? Kaç gündür kullanıyorsun sonuçta sen bu arabayı.
Ya kullanıyorum da işte. Yani ne yapayım hacı? Vallahi otobanda da geziyorum. Düşmüyor. Don düşmüyor. Bak ne demişler?
İyi de düşse başkasının camına falan düşemez.
Bak her şeyin düşsün, donun düşmesin demişler.
Yok ya öyle bir laf mı var?
Tabii ben Kosif demiş onu. <laughs> Hadi arkadaşlar hadi gidelim, yankı çıkacak.
İyi de.
Ne?
Ha iyi tamam.
Neydi?
Eldivenle falan alabilirsin yani.
Kızım eldiven mi var benim? İşbaşı yapıyorum.
Tamam yani işte.
Eldiven mi? Getir bir gün eldiven al.
Almak isteyen alır yani.
Hayır kıskanıyorsan eğer onu kardeşim.
Ay neyi kıskanç, saçmalama.
Eldiven getir alalım onu.
Bana ne ya? Benim arabamda değil ki, bana ne? Sen donları yani.
Arkadaşlar donunuza sahip çıkın, bak benim aramı bozacaksınız.
Ay hiç ilgisi yok canım.
Bazıları da abuk subuk mesajlar atmışlar.
Ne diye?
Sonra söylerim sana.
Boş ver.
Yok işte abi ne demiş bir tanesi biliyor musun? Yok abi işte balkon, bir tane haber paylaşmış. İki kişi haberde iki çift şey olurken düşmüşler arabanın şeyine üstüne.
Evet evet evet. Evet.
Dedi abi kesin iki kişi düştü.
Onların donu mu diyor yani.
Ha öyle bir şey diyor.
Olabilir.
Çok alakasız ama bilmiyorum ne alakam yok. Yazmayın böyle şeyler arkadaşlar, ben ait değil.
Yo onu caps sayfaları falan çok paylaştılar.
Ha öyle mi? Benim haberim yok.
Ben biliyorum onu.
Benim haberim yoktu. Hadi bakalım başlayalım.
Gel hadi gel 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 gel. Arkadaşlar evet Yankı'yı aldım. Yankı'nın haberi yok ama bakalım birazcık Yankı ne yapacağız bugün?
Ne yapacağım?
Ne yapacağız biliyor musun?
Ne
Bugün Rex'i sana kullandıracağım Yankı. <laughs> Annen de arabada bu arada. Hadi atla. Hadi atla gidiyoruz arkadaşlar. Yankıcığım bin bakalım. Bin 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 bin.
Yani ben sürecektim.
E sen süreceksin zaten de. Ulan buradan nasıl süreceksin?
Niye?
Arkadaşlar böyle bir şey var mı ya? Ya buradan, buradan nasıl götür?
Ama niye arkadayım?
Yankı şimdilik arkada oturacaksın. Güvenlik, çocuk güvenliği. Sonra biz boş bir alana gideceğiz. Orada süreceksin. Buradan nasıl götüreceksin oraya? Bir anda arabayı alıp götüreceksin sanıyor arkadaşlar. Gör ne kadar hızlı. Pozitifler her zaman çok hızlıdır arkadaşlar. Hızlı karar, hızlı. Al bakalım. Hadi bakalım gidiyoruz. Yankı heyecanlı mısın?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne kadar heyecanlısın peki?
Bu, bu mu oynuyor?
Ne bu mu? Arkadaşlar görüyorsun bak o kadar tok bir çocuk ya. Ben adama diyorum ki arabada heyecanlı mısın diyorum. O adam bana diyor ki tok şey ne bu mu oynayalım? Tamam oynayalım. O zaman annen de dahil olsun.
Tamam.
Tamam.
Hadi bir, üç,
İki. Hayır annen söyleyecek üçü. Bir daha söyle.
Bir daha.
bir,
İki.
Üç.
dört,
Bum.
Altı.
yedi,
Sekiz.
Dokuz.
on,
On bir.
On iki.
on iki, on üç,
On dört.
Bom.
on beş.
Aa bum oldu ya, patladı. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, tam gaz devam. Eski drift arabalarını uçurduğumuz boş bir alan var ya. Mekana gidiyoruz. Orada Yankı'ya Rex'i kullandıracağım. Bakalım neler yapacak. Evet, geldik mekana. Bu arada aynı yerde değiliz. Bir üst tarafı burun bizim drift arabalarını sürdüğümüz yerde. Burası bir alt tarafı. Yankıcığım mekan burası. Ne düşünüyorsun?
Ben de buraya demiş, demeye çalışıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi videoya devam ediyoruz.
Ama o aynayı şimdi sana göre ayarlamamız lazım. Onu da ne yapıyoruz? Şuradan sağ tarafa çekiyoruz. Tamam mı? Sonra onu ben yardım edeceğim sana. Çünkü burada şu anda senin sürüş eğitimi sadece. Bak şimdi sağ aynaya. Şöyle arabanın arkasını görmen lazım. Aynaya bak. Okey. Şimdi ne yapman gerekeni biliyorsun.
Evet.
Araba P'de. Ben frenine basacağım yine arkadaşlar. Yankı arabayı tırırt diye böyle çevireceksin, çalıştıracaksın. Bekle. Sonra el frenini indirebilecek mi?
Yok.
Bunu basıyorsun. Yukarı doğru çekiyorsun basarken aşağı indiriyorsun. Ya buna gücün yetmez senin. Bunda da ben destek olacağım sana. Her konuda destek olduğum gibi. Bunu da ben yapacağım. Sonra arabayı D'ye alacağız. Tamam mı? Sonrasında da gaza basacağız yavaş yavaş. Sen de direksiyonunu tutacaksın. Bu arada Yankı ilk defa araç kullanıyor arkadaşlar. Çok hevesli tabii. Biraz büyüdü şimdi. beş altı yaşına geldi. Bir heves, bir hareketler, bir roller. Delikanlı mı olursun lan sen başımıza bizim?
Ben şey.
Heh. Bunu yaparken de şuradaki mandalı var. Bu mandala basıyorsun. Tak.
D'yi alacaksın, tamam, D'ye getireceksin. Yap bakayım bir, yap bakayım önce. Bravo. O kadar sağ değil, böyle düz kalacak. İleri ittiğin zaman da P'ye gidiyor. Tamam. Yavaş, yavaş, yavaş kardeşim, kırarsın.
<laughs> Elini kalmasın.
Kırarsın kardeşim. Tamam. Şimdi hazırız arkadaşlar. Şimdi Yankı kontağı çeviriyor ve araba çalışmaya üç, iki, bir.
Üç, üç,
Çevir bakalım. Tamam, bırak.
Oo, harika yandı.
Görüyor musunuz arkadaşlar nasıl çalıştırdı? Bekle, bekle, bekle. Şimdi değil, bekle. Şu an arabamız çalışıyor arkadaşlar. Yani Rex çalışıyor şu an. Şimdi yapmamız gereken önce ne var? Hareket etmeden önce arkadaşlar emniyetimiz. Yani her ne kadar burası boş olsa da, araba olmasa da, bir şey olmasa da her ihtimali düşünerek biz emniyet kemerimizi takacağız. Yankının üzerinden doğru takacağız. Şöyle getireceğiz. Yankı da kemerini takmış olacak arkadaşlar. Değil mi Yankı?
hadi.
Hadi D'yi al bakalım. Aldık. Şu anda ayağım frende. El freni indireceğiz.
Ama el freni, freni var.
Evet, el, el feneri.
Fener. El feneri.
Feneri yakıyoruz. Evet arkadaşlar, feneri yakıyoruz ve yolumuzu görüyoruz.
<laughs>
El frenini yakıyoruz.
Ama bence istersen ben sana bir şey göstermek istiyorum gitmeden önce. D'yi aldık ama e, şu camları bir silsene ya. Biraz pis gibi arabanın camları.
Ne, nereden?
Şimdi bunu kendine doğru çekiyorsun. Şunu böyle çek kendine doğru. Bravo sana. Bırak, tamam.
Oo, şahane.
Tamam, bırak. Bırak.
Tertemiz oldu.
Tamam. Arkadaşlar camımızı da sildik.
Hadi gideyim, gideyim.
Her şeyimize hazırız.
Ama el freni.
Evet, el frenini indirmen lazım. Tut bakalım benimle birlikte. Buna gücün yetmez, o yüzden birlikte yapacağız. Basarak yukarı çek. O bravo sana. Dur. Bas. Evet. İndir şimdi. Bırak, basarak indiriyoruz. Evet.
Ben, ben de bileyim.
Tamam, yap hadi yap. Basarak indir aşağıya. Yukarı çekerek bas ama. Evet, şimdi indir.
Evet, bravo.
Bravo sana ya. Arkadaşlar gördünüz mü, benimle alakası yok. Bildiğin el freni indirdi adam ya. Adam doğuştan şoför ya. Bunun dedesi de şofördü biliyor musun?
Gideyim.
Ya benim babam otobüs şoförüydü. O yüzden de otobüste de meraklı. Sen nasıl bir...
Ben de gideyim.
Hadi gidelim. Bırakıyorum arkadaşlar freni ve Yankı aracı sürmeye başlıyor arkadaşlar. Bıraktım. Yankı ne yapacağımızı biliyor musun? Şu yolu takip edeceğiz. İleriden U yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Bıraktım. Artık kontrol sende arkadaşlar. Yankı da kontrol şu anda.
<laughs> Yankı.
Bomboş yol. Yola bakman.
Arkadaşlar, bildirimleri de açmayı unutmayın.
Kademe sağa çeviriyorsun tık. Çevir bakalım. Tek çevirdik. Yandı. Tamam. Bak şurada işareti gördün mü? Yandı. Bak ışık çıktı orada. Tamam. Evet, şimdi hazırız. Geliyoruz. Rampa çıkıyoruz arkadaşlar. Yankı'yla. E, Yankı bir dakika. P'yi aldın da D'yi alman lazım birader. Evet, bravo. Ulan iyi gücü yetiyor ha.
Aa.
Hmm, baksana. Bak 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 bak. Evet arkadaşlar, rampaya çıkıyoruz Yankı. Kendimi car parkingde gibi hissettim arkadaşlar.
Eyvah, aynen ya. <laughs>
Yankı düz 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 çevir vallahi uçuruz. Yankı.
Yankı, iki taraf uçurum söyleyeyim.
<laughs> Gayet iyi gidiyoruz Yankı. Bravo sana, bravo sana. Düz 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 düz. Düz tut. Zaten ilerisini gördün. Evet, şimdi yukarı çıktık. Sağa mı gideceğiz, sola mı döneceğiz? Şimdi sağa döneceksek, tamam, sağa döneceksek sağa sinyal vereceksin.
Bence bu tarafa doğru.
Sağ sinyal vermek için de bunu görüyor musun bak. Bu ileri ittiğin zaman sağ sinyal veriyorsun. Sol, aşağıya çektiğin zaman sola sinyal veriyorsun. Yani buraya gitmek için nereye gideceğiz?
Yukarı gideceğiz. Bravo sana. Sinyalimizi verdik. Devam ediyoruz. Evet, çeviriyoruz. Yola gir. Yola gireceksin ama bak çok çevirme. Çok çevirme o kadar. Bravo sana. Bravo sana. Topla. Evet, topladı. Bravo.
Oo, ya tekte girdi ya.
Adam sürüyor be. Adam tekte sürüyor vallahi vallahi ben böyle bir şey görmedim.
Allah.
Şimdi ya ileriden sola döneceğiz. Bu yüzden de araba giderken sola sinyal vermeye başlayacağız ki arkamızdakilerin haberi olsun arkadaşlar. Ver Yankı sola sinyal. Bravo. Oğlum nereden biliyor, hemen aşağı indiriyor, görüyor musun? Bir kere söyledik.
Araba kullanmayı bu arada sen güzel öğretiyorsun ha.
Ama Seleş yani.
Gerçekten bak.
Evet yani ben sana da ben.
Ben birazcık
Evet.
Ver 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 sola sinyal ver.
basabilirim.
Sola sinyal ver. Öyle. Önce bir dönelim. Evet. Bası bırak, o kendi kapanacak zaten o sola döndükten sonra biz. Evet. Şimdi buradan tam U yapacağız Yankı ama çok çevirme, tamam mı direksiyonu? Direğe dikkat et çünkü. Evet. Şimdi, şimdi, şimdi. Şöyle biraz sağa geç. Evet, oraya araya geçelim. Şuraya karşıya geçelim. Biraz hız yapalım diyor adama bak ya. Hani cin olmadan adam çarpmaya çalışıyor arkadaşlar. Böyle bir şey ben görmedim ya.
Baba ben bile ben bile şu an gaza basabilirim.
Efendim. Ha basarsın, oldu.
E, bu evet.
Oldu. Hadi düz tut, düz tut, biraz hızlanacağım şimdi. on kilometre yapacağım. Ne yapıyorsun Yankı, ne yapıyorsun?
Ya ne yapıyor?
Ne yapıyorsun oğlum burada şey?
Bura. Dur.
Ne? Sola sinyal verdi. Bravo. Sola sinyal verdi mi? Görüyorsun sinyalleri falan. Hiç kaçırmadı. Şimdi Ömer abisi ileride dursun. Ona doğru gelirken selektör yapalım.
Siktir neden yap?
Tamam, bu yoldan sola dön Yankı şimdi sen. Ben sana göstereceğim şu selektörü. Arkadaşlar görüyorsunuz, her şeyi öğretiyorum bir baba olarak. Ne yapayım, çocuk çok kapıyor, çok hızlı kapıyor. Ben dedim öğreteyim. Şimdi Yankı direksiyonumuzu topladık.
Park.
Park, ya park aldı hemen tabii. Hiç bırakmaz, hiç affetmez, gitmesin çünkü.
Gitmiş.
Şimdi ileri doğru gidiyoruz. Önümüzde Ömer var arkadaşlar. Ömer'lerin kaçmaları için hem korna çalacağız hem de şundan şöyle parmağımızla bak kendimize doğru çekiyoruz. Tıpkı silecek çalıştırır gibi. Selektör. Hadi bakalım gidelim.
Bunu mu? Böylece.
Evet, çek kendine. Bak burada görüyor musun? Bak burada ne oluyor? Mavi ışık yanıyor bak şu ortada. Çek. Heh, selektör yapıyorsun işte, tamam mı?
Yani ama o...
Böyle farlar büyük yanıyor, uzun yanıyor, uzunları yakıyorsun. Tamam mı? Hadi bakalım arabayı D'ye alalım şimdi. Evet, bravo. Evet, şimdi toplayalım direksiyonu önce bir. Topla, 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 topla. Evet, şimdi geliyoruz. Önümüzde insanlar var. E, bir selektör yapalım onlara. Çekelim kendimize. Evet, bir selektör yaptık. Evet, bir de korna çalalım. Çıkmıyorlar. Çıkmıyorlar. Bir korna çalalım. Bravo. Bir daha çalalım. Evet. Şimdi duracağız. Kapıyı açıyoruz ve diyoruz ki beyefendi lütfen yolun ortasına gitmeyin diyoruz.
<laughs>
Evet, bravo. Buyurun, buyurun, buyurun Yankı Bey. Beyefendi yolun ortasına geç gitmiyoruz. Çıkar mısınız lütfen? Burası araç yolu değil mi?
Evet.
Evet. Hadi bakalım devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tur daha.
Hadi bırak.
Şimdi sıra geldi geri geri gitmeye. Yani geri geri gitmek ne?
Bu sonra da son gaz ileriye gidiyor.
Laflara bak ya. Oğlum sen, oğlum cin olmadan adam mı çarpacaksın lan sen?
Son son
Sen nereye sürüyorsun öyle sonra sana he?
baba son gaz değil de orta gaz işte.
Ha tamam, hadi yirmi bir kilometre yaparız hızı.
Orada
Tamam mı? Hadi bakalım şimdi R'yi al bakalım Yankı. Buradan geri geri gelelim bakalım. R nasıldı? Bir geri, bir tıktı değil mi? Bunu oyunlardan biliyor bu arada. Farkındasın, hiç göstermiyorum bile. Bak. Hayır, yanmadı ışığı.
Evet. Bak.
Evet, bir tık geri.
Araba arka park yandı. Burada kameramız açıldı. Arka kameramız açıldı arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş geri geri geleceğiz. Hadi bırakıyorum freni. Oo, bıraktım. Kameraya bak, aynalarına bak. Sağında solunda kimse var mı? Arkanda bak Ömer abim var. Ona da bakman lazım bir yandan. Evet, düz geleceksin, düz. Dümdüz geliyorsun.
Dümdüz hiç oynatma.
Dümdüz, hiç oynatmadan. Bravo sana. Bravo sana Yankı. Bravo.
Bak şu plakanın ortasında altta bir şey var ya o.
Tamam. Şimdi geri geri gel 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 gel. Şimdi <laughs> korna çalıyoruz. Bir daha el salladık. Şimdi arabayı D'ye alıyoruz gidişe ve sağ sinyal vererek sağdan kıvrılıp geliyoruz. Sağ sinyal ver. Bravo sana. Evet. Çevir bakalım direksiyonu. Bravo, çok iyi gidiyoruz. Çok iyi öğrendik. Bayağı bir yol kat ettik. Şöyle gidiyoruz. Şu yola çıkacağız. O yoldan ileriden döneceğiz, geleceğiz. Tamam mı? Tamam, buradan çevir böyle. Evet, offroad yapıyoruz şu anda.
Baba
Evet arkadaşlar.
Bravo.
tekerle bile sürebiliyorum.
Tek elle yok. Öyle bir şey yok. O yok. Yankı çift el. Çift el. Yoksa alırım arabayı. Anında alırım bak. Ben annene bile öğretirken dedim ki soldan devam et. Hep çift el dedim, değil mi Selma?
Evet.
Biraz daha sana ama.
Tamam, yolu çık. Evet, çıkıyorsun. Basıyorum son kez ve durduracağız şimdi.
Aa!
Düz topla direksiyonu, topla. Evet ve yirmi beş kilometre hız yapıp direksiyon eğitimimizi şu an için tamamlamış durumdayız arkadaşlar.
Yankı.
Park al. El freni çek aslanlar gibi. Çek yukarı. Bravo sana.
Oo, Yankı bravo.
Bravo sana. Evet. İstop et arabayı. İstop et. Geri çeviriyoruz onu. Kendine çeviriyorsun. Sonuna kadar. Evet. Aç kapıyı, şimdi iniyoruz arabadan. Aç bakalım. Mission complete ki ne complete. Yani bayağı güzel bir şekilde. Şu farımızı da kapatalım. Hadi bakalım Yankıcığım. İn bakalım. İn bakalım. Bravo sana. Bence harika sürdü arkadaşlar. Yani özellikle şunu görmüş olmak benim çok hoşuma gitti. Yankı böyle Yankı ile işte Kosifler kanalında sürekli araba oyunları falan oynuyoruz.
Arkadaşlar video şimdi bitti. on dört dakika sürdü ve şimdi videoyu kapatıyorum.